Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda Minecraft'ta bu görmüş olduğunuz silahları Ender Dragon üzerinde test edeceğim. Belki başka yaratıklar üzerinde de test edebilirim ama bu roket atar arkadaşlar. Yani siz düşünün. Şimdi başlayalım. Hemen şöyle bir Summon Ender Dragon yazıyorum. Evet, Ender Dragon'umuz geldi. M4 ile başlıyorum ben. Oğlum bayağı sıktı lan. Bu kadar mı gitmiş yani? Neyse. Bu silaha bir desen takalım ya. Bence güzel olur. Şuradan. Neredeydi? Bir dakika. Bu silahın deseni. Heh, burada. Şuradan mavi. Mavi olabilir. Hemen M'ye bastım. Soldan aynen. Gel bakalım. Tamam, şimdi M249 arkadaşlar. M249'da buna doldurmamış mıyım ben? 200'lük bir mermi kapasitesi var. Susturuculu bu arada, şöyle göstereyim. Gel bakayım. Hala ölmedi ya. Bir saniye iyice çıkayım da. Nereye gitti o? Heh, burada. Şimdi de roketi deneyelim bakalım. Uy, güzel atıyor. Bir doldursun tekrardan. Tamam, doldurdu. Bak benim dibimden ayrılmıyor. Beni takip ediyor. Full beni takip ediyor. Bak bak. Şöyle aşağı ineyim de hızlıca. Gel bakalım. Uy, öldü tamam. Öldü bu sefer. Şimdi şunları atalım. Abi benim üstümdeki kıyafet de gitti ya. Şuradan. Şu siyahlı olanlar güzel aslında ya. Bir dakika. Şöyle giyelim. Uy, çok güzel görünüyor lan. Şunu da taksam mı? Evet. Tam bir asker gibiyiz. Şimdi şuradan bakalım. Bu ne? HK416. M416 değil mi ya? Bunun adı. Neyse. Evet, mermilerine bakıyorum şu anda, altta yazıyor magazines kısmında. 30 RN'de. 30 RN'de. Şu sanırsam onun mermisi. 556 yok mu? 556 mıydı? Yok, 556 değil. 556.
Evet bu. Dolduruyorum. Bir şöyle görünüşünüze bakalım. Bir de arkadaşlar bu modda böyle yere de yatabiliyorsunuz. Hatta yere yattığınız mesela bunu mesela oraya kalkayım. Ayaktayken silah tuttuğunuzda silah böyle hafiften böyle bakın görüyorsunuz. Ama yere yattığınızda full odaklı oluyor. Hiç titremiyor. Titriyorsa da bilmiyorum. Hissetmiyor yani. O kadar yani. Şimdi bakalım. Şuradan bir NPC 3 vuruşta aldı. Acaba game mode'dan çıkıp bunlarla kapışsam mı? Şöyle gelin bakalım. Bir de bunların silahları güçlüyse ne yapacaksak. Neyse deneyelim bakalım. Şuradan game mode 0. Uy, 1.5 kalp lan, öleceğim. Lan sıkıyorlar. Mermim bitti, mermim bitti. Oğlum bomba attılar lan. Bir dakika ben oraya geri gideyim. Oğlum ansızın yakalandım, mermim bitti. Nerede onlar? Neredeler? Ben az önce onlarla... Ha şurası sanırsam. Evet, eşyalarımızın olduğu yer burası. Şöyle alalım. Bir daha deneyeceğim abi. Ne oluyor lan? Gaz bombası mı yedim? Neyse. Şöyle giyelim abi. Şu kaskı da. Bunun mermisi bitmiş. Ben buna yüzlük mermi takayım. Bir dakika. 100 RND. Şöyle biraz alalım. Mermimiz bitiyor çünkü. Tamam bir dakika oğlum, bunun etkisi ne zaman geçecek? Süt içsem geçer mi? Yok, geçmiyor. Buradan uzaklaşsam. Bir dakika, şu eşyaların gitme hilesi yok muydu ya? Game rule keep inventory true. Tamam. Şimdi artık eşyalarım gitmeyecek. Hemen kill çekiyorum. Tamam. Aa gitti lan. False mu yapmam gerekiyordu bunu? False. Evet, eşyalarımı tekrardan buldum. Şimdi şöyle alalım. Tamam, şimdi şu zırhları tekrardan giyelim. Zırh demeyeyim, bu böyle askeri kıyafet yani. Tamam, bir de buna nişangah taksak nasıl olur? Nişangah. Şuradan şu takılır mı abi? Lan. Oha, bunu yeni, yeni keşfettim şu an. Neyse. N'ye bastığımızda sanırım. Evet, N'ye basınca böyle oluyor.
Burada bir gaz var. Nerede varsa bilmiyorum. Beni etkiliyor şu an. Lan hala etkileniyorum. Bu ne ya? <laughs> Bu nasıl bir gazdır abi? Uzaklaşmam mı lazım buralarda? Etkisi geçiyor gibi ama bilmiyorum. Neyse şuraya bir NPC koyalım. Şöyle. Bunlarla kapışacağım işte. Ne yapayım? Kapışayım. Şuradan bir geçecek yere ayarlayalım. Abi hala. Heh. Bak böyle yapınca geçiyor etkisi. Ama böyle yapınca görünüyor hala. Hemen game mode 0. Gaz zarar veriyor bana, evet. Başlayalım bakalım. Neredeler? Uy oğlum. Çok fazla kişi olunca hepsi birden sıkıyor. Oğlum öleceğim lan. Bak bak. Bir kalbim kaldı. Bir. İki oldu. Bir doluyor bir azalıyor. Bir doluyor bir azalıyor. Senin tabancanda mermi var mı? Varmış. Gel abim. O da öldü, ben de öldüm ya. Neyse bakalım bir dakika. Ben şeye alışmışım. Bu yeni sürümde F3 F4 yapınca. Bir dakika şöyle game mode 1 yapalım. Şimdi başka silahlara bakalım abi. Bu biraz şey gibi. Güçlü bir silaha benziyor. Bilmiyorum. Bu ne abi? Bak bunun göremiyorum bile ucunu. Ne takıyormuş buna? 36 RND 762. 36 RND bakayım. 762. Bu herhalde. Aynen bu. Bunu test etmek için bir yaratık spawnladım. Yaratık dediğim yani. Oğlum silah gitti lan. Hemen şuradan. Mesele değil hemen. 36 RND 762. Aynen. Bir bakalım şuraya bir doldurayım. Evet, test edeceğim zaten. Olur abi. İki mermiyle gitti. Mefta. Peki bunu golemde denesek. Summon. Bir dakika şöyle. Bir dakika bir daha. Slash summon Iron Golem. Neden çağıramıyoruz? Golem mi yapmam lazım?
İlla onu ben yapacağım değil mi? Demir. Buradan. Demir bloğu. Bal kabağı. Evet, bal kabağı burada. Şöyle abi bir yapalım. Gel bakalım dostum. Kaç vuruşta alacağım seni bundan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 vuruşta aldı. Seri atıyor mu acaba? Bu seri atıyormuş lan. Neyse bunlar gitsin. Buradan bir bakayım. Bu tüfek sanırsam bu otomatik tüfek yani. Bir dakika, bunun mermisi neymiş? 16 RN'de. 16 RN'de. Bu değil mi? Şunları da şöyle dolduralım. Bakın yani bak. Pompalı tüfek ama yani pompalı demeyeyim. Tüfek yani, bilmiyorum ne nasıl söyleniyor. Nasıl tabir ediliyor bilmiyorum ama bu bir tüfek arkadaşlar bakın. Fazladan fazla fazla sıkıyor yani. Ama bunu seri bir şekilde de yapıyor. Bir doldurayım da önce. Şuradan bir çıkarttım işte. Deneyelim bakalım. Uy. Oğlum çok güçlü lan. Peki bir kere sıksam? Oğlum tek vuruşta gitti o. Peki ben bunu golemde test etsem? Bir dakika oğlum. Demir. Şunlar envantere gitsin ne olacak? Demir. Bal kabağı. Tamam. Şimdi onlardan bir tanesini şuraya aldım. Ve çıkarttım. Oo, bunda bu saldırıyor. Evet. Oha. Ben bunu Ender Dragon'a test etsem peki nasıl olur? Ama o ateş etti. Bir dakika, ben bir daha deneyeceğim. 3 mermiyle gidiyor. Buradan Summon Ender Dragon nerede? Ender Dragon aynen. Deneyelim bakalım. Bence bir şarjöre daha gider bu. Ne kadar canım var? Nasıl yani? Yakın mesafeden mi çok fazla zarar veriyor? Gel. Şimdi bakayım. Yo, bu yaratığı bu kadar etkilemiyor bu silah. Neyse.
Bir dakika ya. Burada da keskin nişancılar var. Bunları da bir dahaki videomda falan mı göstersem acaba? Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Diğer silahları vesaire test etmemi istiyorsanız büyük ihtimalle zaten test edeceğim diğer videoda. Kanalıma abone olun, takip edin beni. Videolardan haberdar olursunuz hem. Görürsünüz yani nasıl olduğunu, nasıl işleyişi olduğunu. O zaman bay bay.